Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir FIFA Rebuild videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün açıklanan, hatta dün açıklanan Cengiz Ünder transferinden sonra biz de ne yapalım dedik. Cengiz Ünder'in hemen bir sezon veya iki sezon FIFA Rebuild kariyerini yapalım dedik. Cengiz Ünder bildiğiniz üzere e, Leicester'da kiralıktı ve Leicester'dan Marsilya'ya transfer oldu. Pardon, daha öncesi Roma'ya döndü. Oradan oraya geçti, öyle diyeyim sizlere. E, bonservisi çünkü Roma'nın elinde. Roma bir yıllığına Leicester'a kiralamıştı. Şimdi ise bir yıllığına Marsilya'ya kiralıyor. Satın alma opsiyonu sekiz milyon euro olan Cengiz Fransa'da tekrardan kendini göstermek isteyecek. Bakalım Fransa'da Cengiz Ünder neler yapacak? Fransa'da Marsilya'nın göz bebeği olan Thauvin biliyorsunuz Meksika'ya gitti, Tigres'e gitti. Thauvin'in yerini doldurmak için Cengiz'i aldılar ve onlar da haklı olarak Cengiz'in formsuzluğundan ötürü kiralayıp denemek istiyorlar. Bakalım Cengiz Marsilya'ya katkı sağlayacak mı? Hep beraber maçlara geçelim. Şu an Cengiz Ünder'de e, lig hedeflerindeyiz. Bizden lig orta lig genelinde bekledikleri şeyler ortalama altı nokta altı rating bekliyorlar bizden tüm maçlarda. E, ister pasını ver ister kendin at. on beş golde pay sahibi. Yani bizden on beş gol katkısı istiyorlar. on dört gol bir asist, bir gol on dört asist. Bunlar da geçerli. En az kırk dokuz gol pozisyonu yaratmamızı istiyorlar. Asistin asisti, e, attığımız pasın kaleciyle karşı karşıya kalması vesaire vesaire gibi yüzde yetmiş sekiz ya da daha yüksek başarılı pas yüzdesi tuttur. Bunu yapabileceğimizi düşünüyorum. Bence bu ligde biz başarılı olacağız. Günün maçına geldik beyler. Günün maçında biz Fransa Kupası'ndayız. Fransa Süper Kupası'ndayız. Geçen sezonun lig şampiyonu Paris, Lille, ama biz bir önceki sezondan başladığımız için karıştırmayalım. Paris ve Kupa şampiyonu Marsilya arasında Fransa Süper Kupası olacak ve hoca bizi üç beş ikide sağ kanada koydu. yetmiş yedi gen ile gelmişik. yetmiş sekiz gen olduk zaten hemen. İsterseniz buyurun bu ilk maçı oynayalım. Bence bu maç kaçmaz.
And it's live here on E A T V.
Cengiz'i görüyorsunuz. Fransa Süper Kupası'ndayız.
I'm Derek Ray, joined in the commentary position by Lee Dixon.
Fransa'dayız. Bu büyük kupa kimin olacak?
And with the start of the league season just days away now, we have action from the curtain raiser for you to enjoy.
Trophy de Champions. Bakalım Marsilya'ya mı gidecek? Cengizli Marsilya mı yoksa Paris Saint-Germain'e mi?
It's Paris Saint-Germain up against Marseille.
Cengiz'in Marsilya'daki ilk resmi maçı olacak. Belki ilk resmi maçında kupa alacak.
Yeah, the final preparations for the long season, a chance to win some silverware.
Ve maç başlıyor.
What a brilliant opportunity for these players.
Mbappe, Draxler, Danilo, Marco Verratti.
Often these games can be pretty entertaining as the stakes are pretty high.
Tekrardan Draxler'e.
Gives the players a sense of freedom.
Biz sadece Cengiz'i simüle ediyoruz arkadaşlar bu arada.
So hopefully we get a good game, Derek.
And the P S G team looks like this.
Cengiz,
Keylor Navas gets the nod in goal.
Kamara,
Marquinhos plays alongside Presnel Kimpembe at the back.
Loren, Kamara, Cengiz, Cengiz, Cengiz.
Neymar starts with Angel Di Maria on the flanks.
O klasik Cengiz çalımları, bunu biliyorsunuz.
And the main striker is the precocious Kylian Mbappe.
Ama olmuyor. Devamı gelmedi. Cengiz Ünder presi sonuç verdi sayılır. Caleta Kar, Milik, Loren, Cengiz'e, Cengiz, Cengiz topla gidiyor.
Lauren. Ünder.
Cengiz, Cengiz topa bastı. Cengiz faul beklentisi ama oyna dedi hakem.
Well, they have it again.
İkinci yarıda tekrardan beraberiz. Cengiz yine sahada.
Underway in the second half. What are you expecting, Lee?
Well, that was dull, wasn't it?
Ronier, Cengiz,
It's like one of your jokes, Derek. Let's hope we're in for a Better second half. Both teams need to up their game a bit.
Cengiz Ünder aldı verdi Cengiz. Taç.
Wonderful challenge and a throw-in coming up.
Cengiz hızlı oynadı. Cengiz Ünder. Cengiz açıyı bulursa oradan tehlikeli bir isim Cengiz. Cengiz açıyı buldu.
He takes it on. Simple catch, really.
Navas. Navas'ın üstüne gitti. Çaldı topu Loren.
Yeah, I'm predicting a cracker there.
Kontra atak şansı olabilir.
Both teams will have a real go at each other, I'm sure.
Loren. Cengiz'e. Cengiz'de top. Cengiz Ünder.
Cengiz Ünder.
Cengiz. Kimpembe'ye çalımı attı. Cengiz. Ayakçı tehlikeli Cengiz. Çok kötü bir şut attı.
Well, that's not going to help the cause.
Verratti. Di Maria. Rafinha derken Milik'te kaldı.
And unable to keep the ball.
Cengiz. Cengiz pasını attı.
Benedetto.
Benedetto. Cengiz'e. Cengiz girdi araya.
Ünder. Real chance.
Cengiz'in pası. Boş kale.
And a goal it is.
Arkadiusz Milik.
The keeper really not part of the equation.
Cengiz asistini yapıyor ilk maçta. Cengiz Ünder bencillik yapmadı ve gol geldi. Çok güzel bir gol.
Well, here's the replay. You've got to ask questions about the back line and the goalkeeper.
Benedetto Cengiz müthiş aldı. Burada pasını verdi.
They're simply not there.
Milik boş kaleye atıyor. Kamara araya girdi. Arkadiusz Milik.
Well, we pride ourselves on being the home of football, and we have more live action from Liga Uber Eats coming up for you.
İdrissa Gueye. Cengiz aldı topu yine. Cengiz çalımı da attı.
It's Olympique Marseille, and they'll be facing Lorient.
Cengiz pası da verdi.
Yeah, it's very easy to...
Milik tekrar atar mı Cengiz'e?
Can he finish them off?
Cengiz olmadı.
Still a chance.
Olmadı. Neler yapıyor bizim çocuk? Cengiz'de bir sakatlanma, yere bıraktı kendini.
Well, that's the end of that for now.
Well, how big a save could that be if they finally get something out of this game and for the goalkeeper they go to thank?
Bakalım devam edebilecek mi Cengiz Ünder? Şu an yavaş yavaş kendine geliyor ama zorlama kendini.
Danilo Pereira.
Aman Cengiz. Aman Cengiz.
This is Neymar.
Zorlama kendini. Bir pas hatalı Cengiz. Kenara beni değiştirin yapıyor ama bakalım.
And it crossed the byline. A goal kick as a result.
Evet, Cengiz sakatlandı maalesef. Oo arkadaşlar arkadaşlar. seksen sekizde Mbappe atmış golü. Penaltılarda maalesef maçı kaybetmişiz. Sağlık olsun. Sağlık olsun, kupayla başlayamadık. Sıradaki maçımız Lorient. İşte Paris maçında iyi bir sonuç, yani iyi bir oyun bizim de piyasa değerimizi on altı milyondu sanırsam. yirmi milyon euroya çıkardı. Yani çok güzel bir artış oldu. Bakalım Lorient maçında ilk on birde miyiz? Evet, ilk on birdeyiz. Hemen hızlı simüle ediyoruz ve Lorient maçında neler olacak bakalım. bir sıfır kaybettik. Bu olmadı. Lige kötü başladık. Kupada seksen sekizde verdik. Yani bunlar aslında iyi şeyler değil ama bence bu takım bunu toparlayacak modda. Hemen bir antrenman gelişimi yapalım. Biz son yaptığımız antrenmanı vermek istiyoruz. Uzun pası ve driblingi artış sağlayacak yani. Bir iki antrenman sonra onlara artı bir yapacağız. Bakalım sıradaki lig maçı kimle olacak? Aa, Lens'le oynuyoruz. Lens'le oynuyoruz. Formumuz kötü gözüküyor ama seyircimizin önünde bence bugün iş yapabiliriz.
iki bir yendik. Cengiz attı. Cengiz attı. Cengiz attı. iki bir. Evet, formu düzelteceğiz demiştim size. Formu düzelteceğiz demiştim. iki biri yakaladık. Hemen yine bir antrenman veriyoruz. Formu gördünüz. Formu gördünüz. Hemen mükemmel oldu. İşte bizim Cengiz'den beklediğimiz bu. Ben bütün maçları böyle tek tek simüle etmeyeceğim. Şu an oyunun başı olduğu için bir hevesimiz toparlansın diye tek tek simüle ediyorum. Dijon maçındayız. Dijon maçında hoca formayı yine bize emanet etti. Deplasmanda da gerekeni yapar mıyız? Yapamamışız ama takımımız bir sıfır kazanmış. Bu da çok güzel bir şey. Ben isterseniz bir sezon ortasına gitmek istiyorum. Sezon ortasında, e, Cengiz'in neler yapabildiğini de merak ediyorum ve takımımızın ne durumda olduğunu merak ediyorum. Şampiyonlar Ligi de var bu arada. Acaba biz hangilerinde oynamış olacağız, hangilerinde oynamamış olacağız? Hemen bir Ocak mı bu? bir Ocak yapalım ve oraya geçelim. Sevgili arkadaşlar, simülasyonumuzu yaptık ve bir Ocak'a geldik. Bakalım bir Ocak'ta takımımız kaçıncı sırada? altıncı sıradayız. Bence kötü. Marsilya daha üst sıraları hak ediyor. Paris lider, Monaco iki, Lyon üç, Nice dört. Şampiyonlar Ligi umudumuz devam ediyor. Bu güzel bir şey. Ama Şampiyonlar Ligi'nde ne yapmışız ona bakalım. Çok pardon, oradan çıktık ama. Hemen Şampiyonlar Ligi'ne fırtır nere bura? Avrupa FIFA Dünya Kupası elemeleri çok kötüyüz abi. Çok kötüyüz. Yani dört maç kalmış ama durumumuz sıkıntı. Ee, ben Şampiyonlar Ligi'ne bakmak istiyorum çünkü biz oradaydık. Olimpik Marsilya burada da beş puanla sonuncu olmuş ve ne UEFA ne başka bir yere gidememiş. Bu çok kötü. Takım hiç istediğimiz seviyede değil arkadaşlar. Ben Cengiz'in ne yapmak istediğine bakıyorum. Abi şaka mı bu ya? Şaka mı bu? üç maç oynamış ya. Ben çıktıktan sonra bu adam maç oynamadı mı? Aa, gel de sinirlenme şimdi. Gel de sinirlenme bunlara. Acaba bir şey mi yaptı? Bir şeyler mi yaptı? Ben bilmiyorum ki. Simülasyon Şampiyonlar Ligi'nde hiç oynamamış. Abi sakatlandık mı? Ne oldu? Neymar gol kralı. Çok iyi başladığımız ligde neden oynamadığımızı merak ettim ya. Performans verip simülasyona geçince bizi oynatmaması tam bir rezillik. Tam bir rezillik. Simülasyonumuzu yaptık. iki bir kaybettik. Maalesef ilk on birde başladığımız maçta istediğimiz verimi alamadık. Bakalım. Yok yok, kadroda yokuz. Kavudi yetmiş birlik adam oynuyor. İnşallah yenilirsiniz. Heh, müstahak size. Abi Cengiz'i bu kadar dışlaman anlamı var mı ya? Elinde böyle bir cevher var senin.
Strasbourg'la mı oynuyoruz? Evet abi, Strasbourg'la oynuyoruz. Bir de ona bakalım. Hemen bakalım. Oynatacak mı bizi? Oynatıyor. Nerede oynatıyor bizi ya? O sol iç oynatıyor. Evet, bakalım sol içte oynarken verim alabilecek mi hocamız bizden? Alakasız bir mevkide oynuyoruz. Verim alamazsın tabii. O mevki bizim mevkimiz değil ama o ilk on biri kapmak önemli. Şimdi devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Bakalım bakalım bakalım. Sıradaki maçımız Bordeaux ile. Yani sıralamada da Şampiyonlar Ligi şansımızı yavaştan kaybediyoruz. O yüzden artık bir tık iyi oynamamız gerekiyor. Artık arka arkaya maç kazanmamız gerekiyor. Hoca ısrarla bizi sol sağ iç oynatıyor. Cengiz attı golünü. Aslanım benim. Aslanım benim. Bu adama inat at golünü ya. Sıradaki maç Angers maçı. Angers'la bakalım. İçeride oynuyoruz. El Arabi, Nichum, Cengiz yine attı. Hoca pişmansındır inşallah hoca. Umarım üzülüyorsundur bu performansı gördükten sonra. Abi istatistiğimiz çok iyi ya. Yani sezonun ilk yarısı nasıl böyle devam ettirdik bizi bilmiyorum. yetmiş dokuz gen olduk bu arada. Yine attık. Yine attık. Yine attık. Atmaya da devam edeceğiz. Atmaya da devam edeceğiz. Hocaya inat. Ele inat. Heh, bak görün. Tikleri görün. Bakmıyorum bile oralara. Artık oralar bizim için kolay lokmalar. Hemen Nantes maçı. Ya bırak bu beklentileri. Hadi hadi bizi oynat. Bu kadar formdayız. Bizi kesmez. Ama sağ içe koydu bizi. Daha değiştirmiyor. Olmadı be. Bu sefer olmadı. Bu sefer olmadı ama doksan dakika oyunda kalmışız. Lille. İşte bu maç çok önemli çünkü Lille bizim bir üstümüzde. Umarım Lille'i yeneriz. Yenemezsek işler bizim için çok sıkıntıya girecek. Oo, Burak Kral bize golünü attı. İçeride maçı verdik. Durum çok kötü. Durum çok kötü beyler. Çünkü yolun sonu iyi değil. Altıncılıkta kaldık. Değerimiz yirmi dört milyon euro oldu. Bakalım opsiyonu kullanacaklar mı? Böyle giderse çok kullanmayacaklar. Alvaro Milik, Milik üç sıfır. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Hemen Cengiz'e bu arada bir itman vermeyelim mi arkadaşlar? Hemen bir hızlı bir tıt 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 çalışsın bir. Sonra antrenman yapmıyor diye de oynatmıyor olabilir bizi. Lorient'le oynuyoruz. Lorient, Lorient, Lorient. İçeride oynuyoruz abi. İçeride Lorient'i yenemiyorsak bu işi bırakalım. Bakalım bu işi bırakıyor muyuz? Nerede bırakıyoruz? Golümüzü attık. Yine gereken yerdeyiz.
Pes etmiyoruz, pes etmiyoruz ve sıradaki maça geldik. Rakibimiz Metz. Metz deplasmanında ilk on birdeyiz. Yine sağ iç mi oynuyoruz? Evet, hoca bize orayı taktı. Ben yapacak bir şey bilmiyorum. Orada oynatıyor. üç sıfır gibi net bir skorla Metz'i yeniyoruz ve emin adımlarla dolu dizgin devam ediyoruz. Rakibimiz Brest. İçeride Velodrome'da maçımız Brest ile. Bakalım Stadio Brest'e karşı ne yapacağız? bir bir bitiyor maçımız. Şimdi milli maçlar arkadaşlar. Milli maçlarda Cengiz Ünder, Okay, İrfan Hakan derken ilk on birdeyiz. Rakip Belçika çok zor. Çok zorlu bir rakip. Cengiz burada da attı. Burada da attı. Cengiz gönlümüzü fethediyor. Burada da attı ve formunu emin adımlarla sürdürüyor. Şimdi bir de Finlandiya maçı var ama şampiyona umutlarımız maalesef bitmek üzere. Ayrıca Cengiz'i oynatmayıp Emre Kılınç'la başlıyor Şenol Hoca. Burada da kaybediyoruz ve Avrupa Şampiyonası'ndan sonra Dünya Kupası'nda da bir hezimet yaşıyoruz maalesef. Rakip Montpellier deplasmana gidiyoruz. Montpellier deplasmanındayız. Cengiz o yine attı. Abi Cengiz hala aklım almıyor. Ligin ilk yarısında Cengiz'i neden oynatmadın ya sen? Derdin neydi senin hoca? Bizi çıldırtacaksın mı sen hocam? Lyon'la oynuyoruz. Şimdi biz bu Lyon'u paramparça etmez miyiz? He? Parça pinçik etmez miyiz? Etmeyiz. Ne haddimize canım? <sighs> Sonuçlar ortada. Vallahi stres oldum ya. Şu oyunu oynarken stres oluyorum bazen ya. Uf, bakalım. Bakalım bizi daha neler bekliyor bu fikstürde. altı maç kaldı abi. Dayanın. altı maç kaldı. Bunlardan biri Reims ile. Belki de oynatmaz bizi. Ben de bilmiyorum. Bakacağım. Yine oynatıyor. O bizi sağ içe koydu. Bizim kariyerimize iyi mi yaptı, kötü mü yaptı? Cengiz yine golünü attı. Bilmiyorum, orada gol atıyoruz. Kanatta atamıyoruz. Eksi yedi genle oynuyoruz bir de orada. Yani genimiz de düşüyor. Marsilya Dijon mücadelesi. Hadi Cengiz, arka arkaya gollerin devam etsin Cengiz. Haydi oğlum. Atamadık ve yenildik. Hiçbir yerde iyi gitmiyoruz ama ben Cengiz'in genel performansından, özellikle ikinci yarı performansından çok memnunum. Çünkü çok güzel oynuyor. Yani takımını sırtladı diyebiliriz birkaç maçta. Ee, lig gol asist ortalaması da bence ligin üstünde çok iyi. Niçin ve e, yine Niçin atmıştı sanırsam. İki golüyle maçı kazandık Nice deplasmanında. Sıradaki maçımız Nimes ile.
Cengiz yine her zamanki mevkisinde oyuna devam ediyor. Cengiz golünü atıyor. Cengiz daha ne yapsın abi, şapka çıkarın abi önüne. Cengiz Ünder diyoruz. Beşinciyiz. Bir biz zorladık, bir dürttük ama üst sıraları fark ettiniz mi? Arka arkaya galibiyetler. Lille iki puan önümüzde. iki puan abi. Şampiyonlar Ligi iki puan ileride. Ama bakalım kazandı mı? Oo işte biz severiz Paris'i ya. Biz severiz ligin Süper Kupa finalini hatırlayın. Of. Cengiz atmış. Yine atmışız. Lan oradan maç mı verilir be arkadaşlar? Lille de kazanmış. Şampiyonlar Ligi güme gitti. Ama Paris bizi unutmayacak. Ben bu kadar söylüyorum. Paris bizi unutmayacak. Ligin son maçı Saint-Étienne ile. Hemen ligin son maçında da formamızı kaptık. Oynuyoruz. iki iki bitiyor. Milik'in iki golüyle iki iki bitiyor. Evet arkadaşlar, Marsilya'da kariyerimizi, oyuncu kariyerimizi yaptık. Bir sezon oynadık. Ve adını siz söyleyin. Çok da iyi geri dönüşler aldık bence. Ligin ilk yarısında ne kadar istediğimiz performansı veremesek de ligin ikinci yarısında çok güzel maçlar çıkardık. Hepsinde oynadık neredeyse. Ve ligde bu sezon genelinde yirmi dört maçta on gol, dört asist yapan bir Cengiz Ünder vardı. Cengiz Ünder'in bu güzel performansı bizi açıkçası çok mutlu etti. Çünkü Fransa'ya giden Cengiz kendini orada yeniden bulmuş oldu. Umarım gerçekten de kariyeri böyle olur. Güzel işler yapar ve biz de onlarla gurur duymaya devam ederiz. Cengiz Ünder kariyerimizi izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bu arada Trabzon formasına selamlar. <laughs>